Herkese iyi günler. Yeni bir ders videosuyla beraberiz. Konu pekiştirme testleriyle devam edelim. A, B, C tam sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A artı 2B sayısı çift sayıdır demiş. Şimdi arkadaşlar şuradaki 2B sayısı çift olduğu için A'nın mecburen ne olması gerekir? Çift olması gerekir. O zaman A'ya biz ne diyoruz arkadaşlar? Çift olan Ç ile gösterelim. Şimdi 2A artı C sayısı tek sayıdır demiş. 2A sayısı çift bir sayıdır. O zaman tek sonucunun çıkabilmesi için C'nin de ne olması gerekir? Tek olması gerekir. Onu da büyük T harfiyle gösterelim. Şimdi A artı B artı C sayısı tek sayı dediği için arkadaşlar şuradan A'nın çift olduğunu söylemiştik. C'nin tek olduğunu söylemiştik. Sonucun tek olabilmesi için arkadaşlar mecburen B'nin de ne olması gerekir? Çift olması gerekir. O zaman B sayısının da arkadaşlar çift olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunları belirledikten sonra şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Bizden hangisi tek sayıdır diye soruyor. Şimdi A çarpı B arkadaşlar baktığımız zaman çiftle çiftin çarpımı olur. Şuradaki bilgilere baktığımız zaman. Bakın şurası Ç'ydi, şurası Ç'ydi. Çiftle çiftin toplamı çarpımı çift olduğundan bu çift olur olmaz. Şimdi A sayısı çift olduğu için C sayısı tek olduğu için çiftle tekin çarpımı arkadaşlar. Bakın şöyle yazayım. Şurası çift, şurası tek. Çiftle tekin çarpımı çift olduğu için bu da olmayacaktır. B çarpı C'ye baktığımız zaman B sayısı çift, C sayısı tekti. Çiftle tekin çarpımı çift olduğu için şu da olmayacaktır. A artı B'ye baktığımız zaman arkadaşlar A sayısı çiftti, B sayısı çiftti. Çiftle çiftin toplamı çift olduğu için bu da çift olacaktır. B artı C'ye baktığımız zaman B sayısı çiftti, C sayısı tekti. Çiftle tekin toplamı tek olduğu için arkadaşlar doğru cevabımızın E olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorumuz x bir reel sayı verilmiş. Şimdi burada özellikle arkadaşlar şuradaki reel sayı ifadesine dikkat edin. Çünkü reel sayı olduğu zaman bakış açınızı biraz daha geniş tutmanız gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. 5x artı 1 tek sayıymış demiş. O zaman şöyle diyeceğiz. Madem bunun sonucu tekse o zaman 1 dediğimiz sayı tektir. Buraya baktığımız zaman sonucun tek olabilmesi için 5x ifadesinin çift olması gerekiyor. Reel sayı denildiği zaman arkadaşlar şu şekilde toplu şekildeki ifade üzerinden yorum yapmanız her zaman size kolaylık sağlayacaktır. O zaman 5x sayısının ne olduğunu söylüyorum, çift. O zaman cevap şıklarında öncelikle 5x'li şıklara bakmamız gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman D ve E şıklarında 5x'i oluşturabiliyorum. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar 5x'i oluşturabilmek için 3 çarpı ne diyeceğim? 5x diyeceğim. Burası da artı ne olur? 6 olur. Şimdi şuradaki 5x'in ben çift olduğunu söyleyebiliyorum. O zaman tekle çiftin çarpımının çift olduğunu söyleyeceğim. Çiftle çiftin toplamı 6 sayısı da çifttir. Çiftle çiftin toplamında çift olduğu sonucuna varabilirim. Kesinlikle D şıkkının cevap olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir hataya düşebilirsiniz. Mesela şurada diyelim ki 5x sayısını çift yaptıktan sonra x'e çift demeyi düşünmeyin. Neden? Çünkü eğer x reel sayı denildiği zaman arkadaşlar şuradaki x 5x'li ifade üzerinden yorum yapmanız sizin işinize gelir. Neden? Çünkü sen buraya tam sayı demediği için sen buradaki sonucu x gördüğün yere eğer 2 bölü 5 yazarsan da arkadaşlar bu sonucu çift yaparsın. Ama şıkları yerine yazdığınız zaman rasyonel ifadelerin tekliği veya çiftliği hakkında yorum yapılamadığı için reel sayı denildiği zaman genellikle şu şekilde tüm ifade üzerinden yorumlar yapılır. Buna özellikle dikkat edin. Evet, sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Soruyu okuyalım. Murat yukarıdaki cep telefonunda 0'dan 9'a kadar olan rakamlarından farklı 3 tanesine basmıştır. Mustafa aynı telefonda Murat'tan sonra 0'dan 9'a kadar olan rakamlardan farklı 3 tanesine basmıştır. Murat ve Mustafa aynı rakama sahip tuşlara basmamış. Ekranda 6 basamaklı bir sayı oluşmuştur. Buna göre ekranda oluşan sayının alabileceği en büyük ve en küçük, en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar Mustafa ve Murat sayılar yazıyor. Murat'tan sonra Mustafa yazıyor fakat aynı sayıya da basmıyorlar, ona dikkat edelim. Şimdi oluşturabileceğim arkadaşlar en büyük sayı baktığımız zaman arkadaşlar 9, 8, 7. Mustafa şunlara bassa arkadaşlar, peşinden Murat da arkadaşlar eğer 6, 5, 4'e basacak olursa oluşabilecek 6 basamaklı en büyük sayıyı oluşturabilirim. Şimdi en küçüğe baktığımız zaman madem 6 basamaklı bir sayı oluşuyorsa arkadaşlar şuradaki basamağın 0 olmayacağına dikkat edeceğiz. O zaman en küçüğünü oluşturabilmek için Murat'ın 1'e bastığını düşünebilirim. Sonra 0, sonra 2, peşinden de arkadaşlar 3, 4, 5'e de arkadaşlar kim basacaktır? Mustafa basacaktır ve en küçük sayıyı oluşturmuş olacağım. Bize buradan arkadaşlar şu iki sayının farkını istiyor. Şimdi 14'ten 5 çıkarsa arkadaşlar şuraya 9 olduğunu söyleyebilirim. Şurası 0, 6'dan 3 çıkarsa 3, 7'den 2 çıkarsa 5, şurası 8, burası da 8 olur. Arkadaşlar o zaman cevabımız ne olur? 885.309 diyebiliriz. O zaman cevap şıklarına baktığımız zaman arkadaşlar C şıkkında doğru cevabımızı görebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Sayı tanımlama sorusu ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından biri. Soruyu okuyalım. Şimdi iki basamaklı AB sayısı asal iken iki basamaklı BA sayısı da asal sayı oluyorsa AB sayısına simetrik asal sayı denir diyor. Yani olay şu: iki basamaklı bir sayı yazacağız. Tersten okunuşunu yazdığımızda bu da arkadaşlar bir asal sayı olacak. O zaman buna biz ne diyeceğiz? Simetrik asal diyeceğiz. Şimdi öncelikle bakalım arkadaşlar. Şimdi 19 sayısı bir asal sayıdır. Ters çevirdiğimiz zaman arkadaşlar bu 91 sayısı yapar. 91 görünürde arkadaşlar bize asalı anımsatsa bile bu sayının arkadaşlar bir asal sayı olmadığı, aslında 7'ye bölündüğünü rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman gerçekten 7'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar 13 geleceğini söyleyebilirim. O zaman 19 asalken 91 7'ye bölündüğü için ya da 13'e bölündüğü için asal olmayacağı için simetrik bir asal sayıdır diyemeyiz. Şimdi 23 bir asal sayıdır. Ters çevirdiğimiz zaman arkadaşlar 32 sayısı gelir. Zaten 32 sayısının bir asal sayı olmadığını söyleyebiliriz. Doğru cevap B de olamayacaktır. Şimdi 41 sayısı asal bir sayıdır. Ters çevirdiğimiz zaman 14 sayısı gelir. 14 sayısının bir asal sayı olmadığından dolayı buna da simetrik asal sayı diyemeyeceğiz. Şimdi 53 sayısı bir asal sayıdır. Ters çevirdiğimiz zaman 35 yapar. 35 sayısının da bir asal sayı olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla D de olamayacaktır. Şimdi doğru cevabımız Edirne olacak. Şimdi neden olduğunu söyleyelim. 71 bir asal sayıdır. 17 de bir asal sayıdır. Dolayısıyla verdiği tanıma uyduğu için doğru cevabımızın Edirne olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Otomobiliyle bir otoyol tünelinde geçecek olan Ethem Bey tünele giriş yaptıktan bir süre sonra, bakın bir süre sonra birinci tabelayı gördükten 150 metre sonra ise yolun karşı tarafından gelen araçlar için koyulan 2 numaralı tabelayı görmüştür. Buna göre otoyol tünelin uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bunu bir şekle şöyle uyarlamaya çalışalım. Şimdi şurası tünelin giriş kısmı olsun arkadaşlar. Belli bir müddet geçiyor. Şimdi şu geçen kısmının ne olduğunu arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi bu geçtikten sonra arkadaşlar tabelayı görünce ne diyor? 150 metre sonra ise bakın şurayı okuyalım. Bir süre sonra birinci tabelayı görmüş. O zaman birinci tabelayı görmüşse arkadaşlar demek ki tünelin çıkışına bakın. Tünelin çıkışına demek ki 1418 metre vardır diyebilirim. Şimdi daha sonra birinci tabelayı gördükten 150 metre sonra bakın şu tabelayı, birinci tabelayı gördü. 150 metre sonra yani şuradan 150 metre gitti arkadaşlar. Peki 150 metre giderse arkadaşlar ben ne diyebilirim? 1418'den 150'yi çıkaracak olursam, bakın 150'yi çıkaracak olursam burası 8 yapar. 11'den 5'i çıkarsam 6 yapar. 3'ten de 1 çıkarsa 2, 1268 olur. Demek ki şuradan bakın şuraya kadar tünelin sonuna kadar 1268 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diyor ki arkadaşlar, şimdi 150 metre gittikten sonra ise yolun karşı tarafından gelen araçlar için konulan ikinci tabelayı görmüş. Yani tam şurada bakın, tam şurada ikinci tabelayı görmüş. İkinci tabelada şuradan çıkışa kadar arkadaşlar 426 metre olduğunu aslında görmüş. Şimdi baktığımız zaman tünelin uzunluğuna 1268'i bulmuştuk. O zaman 426 ile toplayacak olursak arkadaşlar 8 ile 6'yı topladığımız zaman 14, 6 2 daha 8, 1 de eldeydi 9, 6 4 2 daha 6, şuradan da 1 gelir, 1694 sonucuna varmış oluruz. Doğru cevabımızın Bursa olduğunu söyleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, şu soruya bakalım. Şimdi A, B, C, X, Y, Z, M, N, K 3 basamaklı doğal sayılardır. Bir çarpma işlemi verilmiş. Yukarıdaki verilen çarpma işleminde M, N, K sayısının bir basamak sola kaydırılması unutulmuş ve işlemin sonucu 815 bulunmuştur diyor. İşlemin doğru sonucunu bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar burada doğru yapılan ne var aslında bir bakalım. Şimdi şunu yapmış aslında, A, B, C'yi 32 ile çarpmış. Şimdi ben ne diyebilirim arkadaşlar? Bakın A, B, C'yi 3 ile 2 ile çarpmış. Daha sonra arkadaşlar A, B, C'yi 3 ile çarpmış. Aslında bildiğimiz normal toplama işlemi yapmış ve sonucu 800 kaç bulmuş arkadaşlar? 15 bulmuş. Burayı topladığımız zaman arkadaşlar 5ABC 815 olduğunu söyleyebilirim. Buradan 815'i şurada bölelim arkadaşlar. 815'i 5'e bölecek olursam şuradan 1, şurası 5 olur arkadaşlar. Burası 31 yapar. 6 kere 5 30 yapar. Şuradan 1 gelir 15 olur. Şuradan da 3 vardır diyebilirim. O zaman ABC sayısının, bakın ABC sayısının kıymetli arkadaşlar 163 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunu söyledikten sonra bize doğru sonucu istemiş. O zaman 163 sayısını arkadaşlar bakın kiminle çarpacağım? 32 ile bildiğimiz gerçek çarpmayı yapacağız. Şimdi çarptığımız zaman arkadaşlar 2 kere 3 6, 6 kere 2 12 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de eldeydi 3. Şimdi 3 kere 3 9. Arkadaşlar 6 kere 3 18 elde var 1. Şuradan da 3 kere 1 3, 1 eldeydi 4. O zaman şunu toplayacak olursak şurası 6, 9 2 daha 11, 8 3 daha 11, 1 de eldeydi 12. Şuradan da arkadaşlar 5 gelir. Doğru cevabımızın 5216 olduğunu söyleyebiliriz. O da doğru cevabımız Edirne'de vardır. Evet arkadaşlar, konu pekiştirme 2 testiyle devam ediyoruz. Bir caddenin üst ve alt kısmında bulunan evler ve evlerin kapı numaraları aşağıdaki gibidir verilmiş. Şimdi caddelerin üst kısımlarındaki evlerin kapı numaraları ardışık çift sayılarla, caddenin alt tarafındaki evlerin kapı numaraları ardışık tek sayılarla gösterilmiştir. Şekilde olduğu gibi. Caddenin alt kısmındaki ev sayısı caddenin üst kısmındaki ev sayısının iki katından 5 eksiktir. B eksi A verilmiş, üst kısımdaki evlerin toplamını bizden istemiş. Şimdi arkadaşlar soruyu şöyle yapalım. Şimdi terim sayısı sorusu aslında. Şimdi bakalım arkadaşlar, üstteki evlere bakalım arkadaşlar. Terim sayısı neydi kıymetli arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 2 artı ne diyecektim? 1. Şimdi alt tarafa baktığımız zaman son terimimiz neydi? B. Arkadaşlar ilk terimimiz 1, artış miktarı 2 artı ne olacaktır? 1. Şimdi şuradaki bilgiye baktığımız zaman alt kısmındaki ev sayısı caddenin üst kısmındaki ev sayısının, bakın üst kısmındaki ev sayısının Şu şekilde arkadaşlar 2 katından kaç eksikmiş kıymetli arkadaşlar? 5 eksikmiş. Şimdi bu bilgiden yola çıkarak A ile B arasında bir bağıntı bulmaya çalışalım. Şimdi şuradaki ifadeyi düzenleyecek olursam arkadaşlar bakın. Şuradan arkadaşlar paydayı eşitlersem buradan A bölü 2 gelir. Şuradan da çarpı 2'si gelir. Şuradaki eksi 5'i arkadaşlar diğer tarafa gönderirsem şuradan artı 6 gelir. Buradan arkadaşlar 6 kere 2 12. 1 çıkarsak arkadaşlar B artı ne yapar? 11 bölü ne olur? 2 olur. Şuradaki ikiler birbirini götürür. Kıymetli arkadaşlar buradan 2A eksi B'nin bakın 2A eksi B'nin 11 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar B eksi A'ya 39 vermiş. O zaman ben şurayı şu şekilde A ile B alt alta gelsin diye şurayı eksi A artı B olarak yazacak olursam şuranın da 39 olduğu verilmiş. Şimdi üst tarafı istediği için A'yı bulmaya çalışalım. Şunları taraf tarafa topladığımız zaman arkadaşlar şuradaki A'nın bakın topladığımız zaman arkadaşlar kaç olduğunu söyleyebilirim. 50 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar A 50'ymiş. Şimdi madem A 50 ise bizde üst tarafın kapı numaraları toplamını istiyor. O zaman 2'den bakın 2, 4, şurası arkadaşlar 6 şu şekilde gidiyor. En son kaç oluyor kıymetli arkadaşlar? 50 oluyor. Şimdi şurayı biz iki parantezine alacak olursak buradan 1 artı 2 artı şu şekilde nokta nokta arkadaşlar 25 gelebilir diyebiliriz. Ardışık sayıların toplamı arkadaşlar n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle bulunuyordu. O da 25 çarpı 26 bölü 2'den bulunur. Şurayla 26'yı sadeleştirdiğimiz zaman buranın 13 olduğu gelir. Daha sonra da arkadaşlar 50 çarpı 13 sonucuna varabilirim. Şimdi 50 ile 13'ü çarptığımız zaman arkadaşlar bakalım arkadaşlar 5 kere 3 kaç yapar? 15. 5 kere 1 5. Buradan da 1 gelir 6 eder. Şuranın arkadaşlar 650 olduğunu söyleyebilirim. O zaman doğru cevabımızın Edirne olduğu sonuca varabiliriz. Özür diliyorum. Edirne değil de neydi arkadaşlar? Adana olacağını söyleyeceğiz değil mi? Çünkü 650 bulmuştuk. O zaman doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Adana olur. Evet. Şimdi diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. A, B, C, D, E, F birbirinden farklı rakamlarmış. Demek ki rakamları birbirinden neymiş? Farklıymış. A, B, C, D ve E, F iki basamaklı doğal sayılarmış. A, B artı C, D artı E, F eşittir X demiş. X'in alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı. Şimdi kıymetli arkadaşlar bizim 0'dan 9'a kadar rakamlarımız var. İki basamaklı oluşturabileceğim en büyük sayı toplamını arıyorum. Onun için öncelikle arkadaşlar onlar basamağına en büyükleri yerleştireyim. Yani 9, 8, 7 olarak. Daha sonra birler basamağına 6, 5, 4 olarak yazabilirim.
Bakın şu hataya düşmeyin. 98'den başlamayın. Eğer 8'i şu birler basamağında kullanırsanız mecburen şu alttaki ifadeyi 7 yazmanız gerekiyor. Dolayısıyla x toplamını küçültmüş olursunuz. Onun için yapmanız gereken önce onlar basamağına büyükleri yerleştirmek, daha sonra birler basamağını yerleştirip x'i en büyük bulmaktır. O zaman x'in alabileceği arkadaşlar en büyük toplama baktığımız zaman buradan 15, elde var 1, 18, 25. Demek ki alabileceği en büyük değer neymiş arkadaşlar? 255'miş. Şimdi bizden bu sefer arkadaşlar en küçüğe bakacağım. Şimdi en küçüğe baktığım zaman arkadaşlar buraya 1, bakın buraya 1, şuraya 2, şuraya da ne yazacağım? 3. Şuraya arkadaşlar 0, şurası 4, şuraya da ne yazacağım? 5. Şimdi 0'ı 1 onlar basamağına yazamayacağım için çünkü 2 basamaklı sayılar demiş. Bu şekilde bir sonuca varabilirim. Şuradan arkadaşlar 5, 4 daha 9 yapar. Burayı topladığımız zaman arkadaşlar buradan kaç gelir? Baktığımız zaman 6 gelir. Buradan da 69 gelir. En azı da 69'dur. O zaman 255 ile kıymetli arkadaşlar 69'u topladığımız zaman 9, 5 daha 14 yapar. 7, 5 daha arkadaşlar 12, elde var 1. O zaman 324 sonucuna varabilirim. Doğru cevabımız Bursa olur. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Güzel bir soru. Şimdi A, B, C iki basamaklı. Bakın A, B, C'ler iki basamaklı ve birbirinden farklıymış. Çift doğal sayılarmış. A artı B artı C toplamını K olarak ifade etmiş. Yukarıdaki toplam işlemine göre K'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar bu tür sorularda alabileceği en küçük ve en büyük değerleri bulup aradaki terimleri alabileceği yorumunu yapıp terim sayısı formülünden sonuca gideceğiz. Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Çift sayılar arasında oluşturabileceğim arkadaşlar en küçük sayılar kimlerdir? 10'dur, 12'dir ve 14'tür. Bunları topladığım zaman arkadaşlar bu toplamın ne olduğunu söyleyebilirim. 36. Demek ki en az, bakın en az 36 olabilirmiş. Şimdi ben bunun bir ardışık gelebilecek sayısını bulabilmek için arkadaşlar buraya hani 10 derim, şuraya 12 derim, işte buraya da 16 derim arkadaşlar. Bu sefer bunun 38 olduğunu söyleyebilirim. Demek ki terimler 36'dan sonra arkadaşlar hep ikişer ikişer artıyor. Peki bu şekilde devam ettiğimiz zaman en büyük ne olur arkadaşlar? En büyük 98, daha sonra 96, daha sonra da arkadaşlar 94'ü söyleyebilirim. Buraya baktığımız zaman burası 18, 27, bir daha arkadaşlar 28 yapar. Demek ki en çok da kaç olabiliyormuş bakın. En çok bakın arkadaşlar 288. 36'dan ikişer ikişer artıp 288'e kadar olan tüm toplamlar bize K'nın alabileceği değerleri verecektir. O zaman son terimimiz 288, ilk terimimiz 36, artış miktarımız 2, bir de artı ne diyorum arkadaşlar? 1 diyorum. Şimdi 288'den arkadaşlar 36'yı çıkaracak olursam şuradan 2 gelir, şuradan 5 gelir, buradan 252 bölü 2 gelir. Bir de artı kimi vardır? 2'si. Şimdi 250'yi arkadaşlar 2'ye bölersem 125, buradan 126 gelir. Bir de eldeydi arkadaşlar 127 terim gelir diyebilirim. O zaman doğru cevabımızın Bursa olduğunu söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki kutuların her birinde birer rakam yazılarak K, A, B, L, C, D, M, E, F iki basamaklı doğal sayıları ve N, A, C, A, C, E ve P, P, B, D, F 3 basamaklı doğal sayıları oluşturuluyor. Şurada görüldüğü gibi. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bize şu toplamın sonucunu istiyor. Şu eşitliğin sonucunu. Bakalım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şu birinci satır arkadaşlar aslında verilen örnekten yola çıkarak 2x olduğunu söyleyebilirim. Şuranın arkadaşlar x6 olduğunu söyleyebilirim. Şuranın arkadaşlar xy olduğunu söyleyebilirim. Baktığımız zaman şurada ACE yazmış. Yani yukarıdan aşağıya doğru sayıları yazmış. Buradan arkadaşlar bunun 2xx olduğunu söyleyebilirim. Şuradaki ifadenin ise arkadaşlar x6y olduğunu söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar k dediğimiz sayının 2x olduğu, bakın 2x artı demiş. Şurada L diyor. L dediğimiz sayının arkadaşlar x6 olduğu, bakın x6 olduğu. Daha sonra artı diyorum. Şuradaki eşitliğe baktığımız zaman m sayısına da arkadaşlar xy diyor. Şuraya da artı xy diyorum. Eşittir n eksi p diyor. N dediğimiz şuradaki 2xx eksi diyorum arkadaşlar x6y. Şimdi bu işlemi arkadaşlar yapacağız ve sonuca varacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu çözümleme yapalım. Şimdi buradan arkadaşlar 20 gelir. Bakın çözümleme yapacak olursam 20. Bakın şöyle yazayım hatta 20 artı x gelir. Bakın şuraya baktığımız zaman x6'yı çözdüğümüz zaman 10x artı 6 gelir. Şuradaki xy'yi çözdüğümüz zaman arkadaşlar 10x artı y gelir. Şimdi şu diğer tarafa baktığımız zaman çözümlemeyi yapacak olursak 200 arkadaşlar 10x artı x gelir. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar buradan 100x, bakın 100x eksi 60 eksi diyorum arkadaşlar y gelir. Şimdi şu eşitliğe bakalım arkadaşlar. X'leri bir arada toplamaya çalışalım. Şuradaki x'leri topladığımız zaman arkadaşlar buradan 11, 10 da oradan gelir. 21x yapar. Şuradan 20 ile 6'yı topladığımız zaman arkadaşlar isterseniz şurada y'yi yazayım. Şuradan da 20'yi 6'yı topladığımız zaman 26 geldiğini söyleyebilirim. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar 200'den 60'ı çıkardığımız zaman arkadaşlar buradan 140 geldiğini söyleyebilirim. X'lere baktığımız zaman arkadaşlar buradan 11x gelir. Buradan arkadaşlar şöyle yazalım. Bakın şurayı bir düzelteyim çünkü çıkarma işlemi yapacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım şuraya. Şimdi buradan 11x, 11x, 100x eksi 100x kaç yapar arkadaşlar? Eksi 89x yapar. Bakın eksi 89x yapar. Şuradan da arkadaşlar kim gelir? Eksi y gelir. Şimdi baktığımız zaman şuradaki x'leri arkadaşlar bir tarafa toplayalım. Şuradaki eksi 89x'i diğer tarafa gönderirsem arkadaşlar buradan kaç x geldiğini söyleyebilirim. 110x geldiğini söyleyebilirim. Şuradan arkadaşlar eksi y'yi de bu tarafa gönderirsem buradan 2y geldiği sonucuna varabilirim. Daha sonra 140'tan arkadaşlar 26'yı çıkardığımız zaman buradan da arkadaşlar kaç geldiğini söyleyebilirim. Bakın 114 geldiğini söyleyebilirim.
Şimdi bundan sonrası da arkadaşlar işimiz kolay. Şuradaki x'e eğer 1 verecek olursak 110 yapar. Şuradan 4 gelmesi için y'nin de 2 olması gerekiyor. O zaman x artı y sonucunun arkadaşlar 3 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar doğru cevabımız Bursa. Soruda biraz işlemler var. Onlara dikkat ettiğiniz zaman soru klasik bir sorudan öte bir şey değil. Evet, sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki gibi 1'den 28'e kadar numaralandırılmış toplar aynı ve A olan dörderli 7 gruba ayrılıyormuş. Toplamları aynı ve A olan dörderli 7 gruba ayrılıyormuş. Şimdi arkadaşlar 1'den 28'e kadar olan sayıların toplamını bakın nasıl bulurduk? N çarpı yani 28 çarpı 29 bölü 2 formülüyle bulabiliyorduk. Şimdi bu ifade, bu toplamı arkadaşlar bakın toplamları aynı olan ve A olan dörderli 7 gruba ayırıyor. O zaman her bir grup bize A'yı vereceği için şunu 7'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar aslında A sayısının şu olduğunu söyleyebilirim. Şurada 7 kere 2 14'tü. Şununla sadeleştirdiğimiz zaman 2 yapar. 29'u da 2 ile çarptığımız zaman doğru cevabımızın 58 olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız Edirne'dir.